Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz asal sayılar. Kimdir asal sayılar? Bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük tam sayılara asal sayı diyoruz. Bir sayı pozitif olarak sadece bir ve kendisine bölünebiliyorsa asal sayıdır. Asal sayıları yazalım. Bakın 2 asal bir sayıdır çünkü sadece 1 ve 2'ye bölünür. 3 de asal bir sayıdır. Sadece 1 ve 3'e bölündüğünden 4 asal değildir çünkü 2'ye bölünür ama 5 asal bir sayıdır. 6 asal bir sayı değildir çünkü 2'ye 3'e de bölünür. Ama 7 asal bir sayıdır. Sadece 1'e ve 7'ye bölündüğünden. 8 asal değildir çünkü 2'ye 4'e bölünür. 9 asal değildir, 3'e bölünür. 10 asal değildir, 2'ye 5'e bölünür ama 11 asal bir sayıdır. Bu şekilde yazdığımız bu özel sayılara asal sayılar diyoruz. Dikkat ederseniz en küçük asal sayı 2 oldu. Asal sayılardan sadece 2 çifttir, unutmuyorsunuz. Başka bir tanım, aralarında asal sayılar. Birden başka ortak pozitif böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Sayılarınız asal olması gerekmiyor. Mesela 4 ile 9. Asal sayılar değillerdir ama ortak olarak bu iki sayı pozitif sadece 1'e bölündüğünden aralarında asaldır. 5 ile 8 sadece 1'e bölünürler pozitif. O yüzden aralarında asaldır. 1 ile 12 ortak sadece pozitif 1'e bölünürler. O yüzden aralarında asaldır. Ama bakın 4 ile 6 ikisi de 2'ye bölündüğünden aralarında asal değildir. Örneğimiz klasik bir soru. Bütün kitaplarda mevcut. 2a eksi b ile a artı b aralarında asal sayı a çarpı b bize soruluyor. Yapmamız gereken ifade en sade haline getirmek eşitliğin sağını. Bakın 3'e bölündü ikisi de. 7'ye 5. Yukarıdaki sayıyı 7'ye eşitleyeceğim. Aşağıdaki sayıyı 5'e. Yani 2a eksi b 7'dir. A artı b 5'tir diyorum. Alt alta ben bunları toplarsam b'ler gitti. 3a dediğim ifade 12'dir. A dediğim ifade 4'tür. Gelin şurada 4'ü yerine yazın. 4 ile neyi toplarsanız 5 olur? Tabii ki 1'i. O zaman A 4'tür, B de 1. Bize bunların çarpımları soruluyor. Cevabım 4'tür diyorum. A artı B ile 3A eksi B aralarında asal sayılar. Oran 45 bölü 35. A eksi B farkı bize soruluyor. Yapmamız gereken neydi? İfadeyi en sade haline getirmek. 5'e bölsem 9'a 7. Yukarıdaki ifade 9 olmalı. Aşağıdaki ifade 7 diyorum. Yani A artı B 9'a eşit olmalı. 3A eksi B 7'ye eşit olmalı. Alt alta toplarsam B'ler gitti. 4A 16'dır. A dediğim ifade 4'tür. Yukarıya çıkın. A yerine 4 yazın. 4 ile neyi toplarsanız 9 olur? Tabii ki 5'i. A 4'tür, B de 5. Bize 4 eksi 5 farkı soruluyor. Eksi 1 diyoruz.
Örneğimizde A artı B ile B artı C aralarında asal eşitliği veriliyor. A eksi C farkı bize soruluyor. Bakın A artı B ile B artı C'yi soruda elde etmeliyiz. Elde edebilmek için A ve B'nin katsayıları birbirine eşit olmalı. Aynı zamanda B ile C'nin katsayıları da birbirine eşit olmalı. Bu hamle için her tarafa 4B ekliyorum. Eşitliğin her iki tarafına 4B ekledim. Neden? 7A artı 7B oldu sol taraf. Sağ tarafa bakın 4B artı 4C. Katsayıların eşit olduğunu gördünüz. O zaman sol tarafı 7 parantezine aldım ben. Sağ tarafı 4 parantezine aldım. B artı C oldu. Şimdi B artı C'yi karşıya bölü olarak atalım. 7'yi de yine karşıya bölü olarak atalım. İfade ne olacak? A artı B bölü B artı C kime eşit oldu? 4 bölü 7'ye. Neden böyle bir şey yazdık? Çünkü aralarda ne var? Çarpı var. Karşıya geçerken paydaya bölü olarak yazılır ifadelerimiz. O zaman bakın en sade hali zaten yazdığı için A artı B 4 olmalı. B artı C 7. O zaman ben A artı B'yi 4'e eşitledim. B artı C'yi de 7'ye eşitledim. Yukarıdan aşağıya çıkarırsam B'ler gitti. A eksi C farkı eksi 3 oldu. Soldaki soruda iki asal sayının toplamı 265. Büyük sayı kaçtır diyor. 265 nasıl bir sayıdır? Tek bir sayıdır. İki sayı toplayıp nasıl tek bulursunuz? Biri çift, biri tek de olmalı. O zaman asal sayılardan kim çiftti? 2 çiftti sadece. O zaman 2 ile neyi toplarsam 265 olur? 263'ü. Bize büyük sayıyı soruyor. 263 diyoruz. Sağdaki örneğimizde x ve y pozitif tam sayılar. X kare eksi y kare 17. X çarpı y bize soruluyor. Bakın iki kare farkını biz nasıl yazıyoruz? İki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı şeklinde kime eşit? 17'ye. 17 nasıl bir sayıdır? Asal bir sayıdır. Asal bir sayı hangi iki çarpandan oluşur? 1 ve kendisi. O zaman x eksi y 1 olmalı diyorum. X artı y 17 olmalı. Alt alta toplarsam y'ler gitti. 2x 18'dir. X'i kaç buluruz? 9 buluruz. 9'u götürüp şurada yerine yazarsak 9'a neyi toplarsak 17 olur? 8'i. Y de 8 oldu. Bize bunların neyi soruluyor? Çarpımı. 9 çarpı 8 72 diyoruz.
Örneğimizde ABC asal sayılar A küp eksi B küp farkı C'ye eşit. A artı B artı C toplamı bize soruluyor. Şu küp farkını bilmek zorundayız. Bakın A küp eksi B küpü nasıl yazarım ben? A eksi B çarpı A'nın karesi artı AB artı B'nin karesi diye. Bu ifade kime eşit? C'ye. C nasıl bir sayı? Asal. İki sayının çarpımı asal bir sayıysa bu sayılardan bir tanesi 1'dir. Diğeri sayının kendisidir. Bakın 3 sayı da asal olduğu için aralarındaki farkın 1 olduğu iki asal sayıyı düşünüyorsunuz. A 3 olmalı, B 2. Aralarındaki farkın 1 olduğu iki asal sayı sadece 3 ile 2'dir. O zaman A ve B yerine 3 ve 2'yi yazalım sırasıyla. Bakın 3'ün karesi 3 çarpı 2, 2'nin karesi. Şurası toplamda 19 yaptı. O zaman 1 çarpı 19 C'ye eşitti. C sayısı 19 oldu. A'yı kaç bulmuştuk? 3. B kaçtı? 2. Şimdi gelin bize bunların neyi soruluyor? Toplamı soruluyor. Cevabımız için ne diyeceğiz o zaman? 24'tür diyeceğiz. Örneğimizde x, y asal sayıları için eşitliği sağlanıyor. X eksi y farkı bize soruluyor. Bakın bu ifadeyi parçalarsak x dediğim ifade 22y bölü y eksi 39 bölü y. Y'ler sadeleşirse x dediğim ifade 22 eksi 39 bölü y olacak. Dikkat ederseniz y sayısı asal bir sayı. 39'u bölen asal sayılar kimlerdir? Y dediğim ifade 3 olabilir. Y dediğim ifade 13 olabilir. Y gördüğüm yere 3 yazarsam bakın x'i bulalım. 22 eksi 39 bölü 3. 39'u 3'e bölersem 13'tür. 22'den 13'ü çıkarırsam x dediğim ifade 9'dur. Peki 9 asal bir sayı mıdır? Değildir. O zaman x 9 olamaz. Y gördüğüm yere 13 yazarım. 22 eksi 39 bölü 13. Bakın şurası kimdir? 3'tür. 22'den 3'ü çıkarırsak 19. 19 asal bir sayıdır. O zaman x'i 19 alacağız. Y'yi de 13. Bize neyi soruluyor bunların? Farkı soruluyor. 19 eksi 13 dediğim ifade 6 diyeceğim. X pozitif bir tam sayı olmak üzere x'ten büyük en küçük asal sayıya x'in asal komşusu denir. AX ile gösterilir. Buna göre A8 artı A20 bize soruluyor. Dikkat edin. X'ten büyük en küçük asal sayıya x'in asal komşusu deniyor. Yani A8 dediği ifade 8'den büyük en küçük asal sayı. 8'den büyük en küçük asal sayı kimdir? Tabii ki 11'dir. Peki A20'yi nasıl bulacağız? O da 20'den büyük olan en küçük asal sayı. 21 asal değildir, 3'e bölünür. 22 asal değildir, 2'ye bölünür. Ama 23 asal bir sayıdır. Bize bunların toplamları soruluyor. 34 diyeceğiz. Birden büyük tam sayılarda tanımlı a fonksiyonu x'ten küçük asal sayıların çarpımıdır şeklinde tanımlanıyor. A6 2 ile 3'ün çarpımı, A10 bize soruluyor. Yani 10'dan küçük asal sayıların çarpımı. 10'dan küçük asal sayılar kimlerdir? 2, 3, 5 ve 7'dir. Bize bunların çarpımları soruluyor. 210 diyoruz. Örneğimizde ABC sayıları için aşağıdakiler veriliyor. Hepsi pozitif. A asal sayı, B'nin 3 eksiği ile C'nin 1 fazlasının çarpımı A'ymış. Yani ben B'den 3'ü çıkardığımda B eksi 3'ü bulurum. C'nin 1 fazlası derken C artı 1 kime eşitmiş? A sayısına. A sayısı nasıl bir sayı? Asal bir sayı. İki sayının çarpımı asalsa unutmuyorduk. Sayılardan biri 1'dir. Diğeri kendisi. Kendisi kimdir? A. Yani B eksi 3 1 olmalı. C artı 1 A olmalı. Yani ben B'yi kaç bulurum o zaman? 4. C dediğim ifade kimdir? A eksi 1. Bize bunların neyi soruluyor? Toplamları soruluyor. 4 ile A eksi 1'i toplarsam cevabım A artı 3 olacak. P asal iken 2 üzeri P eksi 1 şeklinde elde edilen asal sayılara Mersenne asalı denir. Hangisi Mersenne asalı değildir diyor. Bakın P sayısı asal bir sayı olacak. Asal ne verelim önce? P gördüğüm yere 2 yazıyorum. Formülde P gördüğüm yere 2 yazarsam 2 üzeri 2 eksi 1, yani 4'ten 1 çıkarırsak kaç bulduk? 3. 3 Mersenne asalıdır. P gördüğüm yere 2'den sonraki asal sayı 3'ü yazdım. 2 üzeri 3 eksi 1. Yani 8'den 1 çıkarsa 7 buluyorum. 7 de Mersenne asalıdır. 3'ten sonraki asal sayıyı yazdım, 5'tir. 2 üzeri 5 eksi 1. 2 üzeri 5 32'dir. 1 çıkarırsam 31. O zaman 31 sayısı da Mersenne asalıdır. P gördüğüm yere şimdi 7 yazarsam 2 üzeri 7 eksi 1. Burası bakın 7 tane 2'nin çarpımı, yani 128. 1 çıkarırsak 127 olacak. 127 de Mersenne asalıdır. O zaman cevabımız olmayan kimdir? Edirne. AN, n faktöriyel sayısının içindeki asal sayıların sayısı şeklinde tanımlanıyor. N faktöriyel sayısının içindeki asal sayıların sayısı. Bakın mesela A8'i öncelikle gelin bulalım. A8 kimdir? 8 faktöriyelin içerisindeki asalların sayısı. 8 faktöriyeli yazalım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Buradaki asal sayıların sayısına bakalım. 1, 2, 3. Kaç tane oldu? 4 tane oldu. O zaman A8 kime eşittir? 4'e. O zaman parantezin içerisi bakın şurası 4'müş. Şimdi biz kimi arıyoruz? A4'ü arıyoruz tabii ki. A4'ü bulabilmemiz için 4 faktöriyeli yazmamız lazım. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Buradaki asalların sayısına bakalım. 2 ve 3 kaç tanedir? 2 tanedir. O zaman cevabımız 2'dir. ABC pozitif tam sayılar, B asal sayı hangisi doğrudur diyor. Bakın bu eşitliğin sağlanabilmesi için, B sayısı asal olabilmesi için ifade 1'e eşit olmalı. Yani A artı 2 dediğim ifade kimdir? B'dir. C artı 3 dediğim ifade de B'dir. O zaman A kime eşittir? B eksi 2'ye. C kime eşittir? B eksi 3'e. Dikkat ederseniz bu sayıların en büyüğü kim oldu o zaman? B oldu. En küçüğü kim oldu? O da C oldu. Bakın kendisi B eksi 3. O zaman C küçüktür A'dan. O da küçüktür B'den. Cevabımız neresi? Denizli. Birbirinden farklı iki asal sayının çarpımı biçiminde yazılabilen doğal sayılara yarı asal sayı denir. 21 sayısı 3 ve 7 asallarının çarpımı şeklinde yazılabildiğinden yarı asal sayıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakın mesela 15 de asal, yarı asal bir sayıdır. Neden? 3 çarpı 5 farklı iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabildiğinden. Birinci öncülde iki basamaklı en küçük yarı asal sayı 14'tür diyor. Dikkat edin, iki basamaklı en küçük sayı kimdir? 10'dur. 10'u 2 çarpı 5 farklı iki asal sayının çarpımı şeklinde yazabildim. O zaman iki basamaklı en küçük yarı asal sayı 10'dur diyorum. Birinci öncülüm yanlış. İkinci öncülde her yarı asal sayıyı tam bölen birbirinden farklı 4 doğal sayı vardır. Evet, örneğin 21 için düşündüğümüz zaman 21 kime bölünür? 1'e bölünür. Kendisini oluşturan asallar 3 ve 7'ye bölünür ve kendisine yani 21'e bölünür. İkinci bilgimiz doğru. 30 ile 40 arasında 6 yarı asal sayı vardır diyor. 30 ile 40 arasındaki sayıları gelin yazalım. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 39.
Neyle neyin çarpımı şeklinde yazılabilir? 3 çarpı 13. Bakın 2 asal sayının çarpımı. O zaman yarı asaldır diyebilirim. 38 nedir? 2 çarpı 19'dur. Alın size 2 tane asal sayının çarpımı. 37'yi bu şekilde yazamam. 36'yı da yazamam. Ama 35'i yazabilirim. Nasıl? 5 çarpı 7 yazarım. O da yarı asal. 34'ü nasıl yazarım? 2'ye 17 şeklinde yazarım. 33'ü nasıl yazarsınız? 33 de 3 çarpı 11'dir. 32'yi ve 31'i yazamayız. Bakın kaç tane yarı asal sayı vardır o zaman? 5 tane. Bize kaç tane diyor? 6 tane vardır diyor. O zaman cevabımız yalnız 2 oldu. A ile B aralarında asal sayılar. A üzeri B 64 ise B'nin alacağı değerler toplamı bize soruluyor. Üslü bir sayı yazacağız ve sonucumuz 64 çıkacak. O zaman durumlar nedir? 64 üzeri 1. Her sayının birinci kuvveti kendisidir. Yani 64. 64 ile 1 aralarında asal mı? Evet. O zaman B sayısı 1 olabilir. 8'in karesi şeklinde de yazabilirim ben 64'ü. Peki 8 ile 2 aralarında asal mı? Hayır, aralarında asal değiller. O zaman B2 olamaz. 4'ün 3. kuvveti de 64'tür. 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 ile 3 aralarında asaldır. O yüzden B sayısı 3 olabilir diyorum. 2 üzeri 6 da 64'tür. Ama 2 ile 6 sayıları aralarında asal değildir. 2'ye bölünür ikisi de. O yüzden B 6 olabilir diyemeyiz. B'nin alacağı değerler 1 ve 3'tür. Bize 1 artı 3 toplamı soruluyor. Cevabımız 4. Örneğimizde eşitsizliğini sağlayan kaç farklı P asal sayısı vardır diyor. Bakın buradaki ilk P sayısı kimdir? 13 faktöriyel artı 2'dir. Biz 13 faktöriyeli gelin açalım. 13 faktöriyeli açtığımız zaman ne bulacağız? Bakın şuradaki ifadeyi bulacağız. Kimler ortaktır? İkiler ortaktır. 2 parantezinde ben bu ifadeyi yazdığım zaman 13 faktöriyel artı 2 sayısı şu şekilde yazılabilir. Yani 13 faktöriyel artı 2 kimin katıdır? 2'nin katı bir sayıdır. O yüzden de asal bir sayı değildir. Aynı şekilde 13 faktöriyel artı 3'ü de yazabiliriz. Bakın burada kimler ortaktır? 3'ler ortaktır. 3 çarpı şuradaki sayı, yani 3'ün katı bir sayıdır. Bu şekilde en son yazabileceğimiz sayı 13 faktöriyel artı 12'dir. Buradaki sayı da dikkat ederseniz kimin parantezine alınabilir? 12'nin. 12'nin katı bir sayıdır. Bu sayı da asal değildir. Bu aralıktaki hiçbir doğal sayı asal sayı olmaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız 0'dır. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.